Merhaba arkadaşlar. Üçgende açılar soru çözümüne devam ediyoruz. Yukarıda bir çatının yapımı için verilen üçgen iskeleti AH BC'ye dikmiş. AH BC'ye dik, tamam. BH HC'ye eşit. BH HC'ye eşit. ABC açısı 54 dereceymiş. Soruda dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Şu doğru AH doğrusu hem yükseklik oldu hem kenar ortay oldu. Aynı zamanda açıortay olur. Üçgen, üçgen, ikizkenar üçgen olur. Hatırla. Anlatmıştık bunu üçgende açılarda. Bir geometri sorusunda bir doğru hem yükseklik hem kenar ortaysa aynı zamanda açıortaydır. Üçgende bas bas bağırıyor. Ben neyim? Ben ikizkenar üçgenim diye. Peki o zaman bu açıda 90 derece oldu. Alfayı soruyor bana. Şu üçgene baktığımda 54'e ne eklersem 90 yapar. 36 derece. O zaman alfa açısı 36 derece oldu. Peki. Devam edersek arkadaşlarım. ABC eşkenar üçgen. Tabi biliyorum ki eşkenar üçgende önce ben ne yapmam lazım? Açılar yazmam lazım. O zaman C açısı kaç derece? 60 derece. Arkadaşlar eşkenar üçgen de sonuçta bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgeni tabana ait kenar ortay, aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortaydır. Yani ABC üçgenine baktığımda şu BH doğrusu hem kenar ortay olmuş. O zaman aynı zamanda yüksekliktir, aynı zamanda açıortaydır. B açısı 60 dereceydi. 30 ve 30 oldu. Güzel. Devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar B açısı 30 derece. Yani BED üçgenine baktığımda ikizkenar üçgen. 180 30 çıkarttım, 152'ye böldüm. Demek bu açı 75 derece. E açısı 75 derece. Şimdi kırmızı üçgene baktığımızda iki iç açının toplam bir dış açı. 60'a alfa eklemişim, 75'i bulmuşum. O zaman alfa açısı 15 derecedir. Peki. Evet, karşıma çok sık çıkan soru tiplerinden biri arkadaşlarım. Önce verilenleri yazarsak A açısı 90 derece, AB, AB'ye K dersek, AB'ye K dersek, DC, DC 2K. Evet. Şimdi soru kullanmak için bu K ile soru çözmek için K ile 2K'yı kullanacağım ama ondan önce ben size bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Hani bizim muhteşem üçlümüz vardı, süper üçlümüz vardı. Biz buna temel Fadime Dursun demiştik. Neydi bu? Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu, ben buraya A buraya A dersem hipotenüs uzunluğunun yarısına eşittir. Yani 2A'nın yarısı A'ya eşittir. Biz buna süper üçlü, pis üçlü, muhteşem üçlü, temel Fadime Dursun diyoruz arkadaşlar. Bu soruyu çözmek için arkadaşlar DAC üçgeninde bir tane kenar ortay çiziyorum ben. Kenar ortay olduğu için buraya K dersem burası K. Temel Fadime bu da Dursun olmak zorunda. Burada K oldu. Tamam.
Peki arkadaşlarım KK ikizkenar üçgen. Şu çizdiğim yere de ne diyelim? Nane diyelim. Evet, nane diyelim. ANC üçgenine baktığımda KK oldu. O zaman bu açı 25 derece ise taban açısı burası da 25 yapar. 2 iç 1 dış 25 25 burası ne yaptı? 50 yaptı. Arkadaşlar BAN üçgenine baktığımda burası K burası K olduğu için bu ikizkenar üçgen oldu. Yani N açısı 50 derece ise B açısı da 50 derece oldu. Devam ediyorum. Gerçi soru çözdük biz burada. ABC üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 50, 25 daha 75. Demek ki A açısına 105 derece kaldı. 90'ı buradaysa alfaya da 15 derece kaldı diyebiliriz biz. Peki. ABC üçgensel tarlasının köşe noktalarında bulunan 3 arkadaş aynı hızlarla aynı sürede en kısa yol üzerinden D noktasında buluşmaktadır. Şimdi en kısa yol arkadaşlar iki nokta arasındaki en kısa yol doğrusal olan yoldur. Yani AB noktası arasındaki en kısa yol bu iki nokta arasındaki doğrusal olan yoldur. Ama bir noktanın bir doğru olan en kısa uzaklığı dik olan uzaklıktır. O da yüksekliktir. İkisi birbirinden farklı şeylerdir. O zaman arkadaşlar iki nokta arasındaki en kısa uzaklık şurasıdır. Peki B ile D arasındaki en kısa uzaklık burasıdır. Aynı hızlarla aynı sürede geldiklerine göre demek ki DC yolu BD yoluna eşittir. Peki yukarıdaki amca ne yapmış? A'dan D'ye gelmiş. O zaman bu da çift çizgi oldu. Burada bir temel Fadime Dursun var. Bu böyle olduğu zaman hatırla A açısı kaç dereceydi? 90 dereceydi. Değil mi? Peki. Zaten A açısını soruyor bana. Evet, yine temel Fadime Dursun var. D açısı kaç derece? 90. Bak neden dersen. Ben bu açı A dersem ikizkenardan burası A oldu. Ben buraya B dersem buraya B oldu. Diğer soruda göstermedim. Burada göstereyim neden böyle olduğunu. BD üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 2 artı 2B, 2 artı 2 tane B eşittir 180 derece. O zaman A artı B toplamı 90 derece. Yani D açısı 90 derece olmak zorundadır. Burada bir yumruk yemiş üçgen var. Yumruk yemiş üçgen var. Nedir yumruk yemiş üçgen? Hemen söyleyeyim ben size. Bir tane üçgenimiz var. Alttan yumruk attık. Bunun adını artık biz yumruk yemiş üçgen deriz arkadaşlar. Bu açı A dedim. Buraya B dedim. Buraya C dedim. Bu açı X dersem yumruk yemiş üçgende içerideki açıların toplamı dıştaki açı eşittir. Neden, niçin dersen sana şöyle bir güzellik yapmak isterim ben. Şimdi bak bunu böyle doğrusal olarak uzat sen. Bu mavi kafalı üçgene baktığımda iki iç açı toplamı bir dış açı. Sonra şu diğer üçgende şuraya geldim. İki iç açının toplamı bir dış açı. O zaman x eşittir A artı B artı C oldu. O zaman buna göre 18 artı 50 artı x'in toplamı 18 artı 50 artı x'in toplamı 90 derece yapar. Demek ki x buradan 18, 68, 68, 22 derece mi kaldı? Evet. X'e 22 derece kaldı arkadaşlar. Peki.
Evet, bakın arkadaşlar. Hani muhteşem üçlü demiştik ya biz. Bir geometri sorusunda dik üçgen varsa, hipotenüsün orta noktası varsa A diyelim, E diyelim. A ile E'yi birleştirirsen ölmezsin. Neden? Temel Fadime ne oldu burası? Dursun oldu. Peki ben o zaman A ile D'yi birleştiriyorum. Temel, Fadime ve Dursun oldu. Yaşasın. Niye? AED üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Taban neresi? DE. O zaman E açısı 25 derece ise şu açı ne yaptı? 25 derece yaptı. 2 iç 1 dış, demek ki bu açı 50 derece yaptı. ABD üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için B'ye de 50 derece kaldı. Gayet iyi gidiyoruz. Neredeyse alfayı bulmak üzereyiz biz arkadaşlar. 50, 50, 100, D açısına 80 kaldı. Arkadaşlar şu doğru açı 80, 25, 105. O zaman alfamıza 75 derece kalır. Peki. Şekilde verilen kule vinç AH B AH BC'ye dikmiş. Demek bu açı 90 derece. Tamam, kabul ettim. BH HD'ye eşit. BH HD'ye eşit. Burada bir gizli ikizkenar kokusu var. Arkadaşlar devam edelim. ABD DC'ye eşit diyor. ABD DC'ye eşit. Şu ABD DC'ye eşitmiş. Tamam. Arkadaşlar bakın soruda dikkatimi çeken bir şey var. AH BC'ye dik, bir de BH uzunluğu HD'ye eşit. Ben burada D ile A'yı birleştirirsem, D ile A'yı birleştirdim. BAD üçgeninde AH hem yükseklik oldu, hem kenar ortay oldu, hem de açı ortay oldu. Üçgen nasıl üçgen olur? İkizkenar üçgen. Yani BA uzunluğu dalgalı kenarsa AD de dalgalı kenar. O zaman şimdi arkadaşlar DC de dalgalı kenardı. ADC üçgeni ikizkenar oldu. O zaman buraya 24 ise A açısı 24 oldu. 24 24 arkadaşlar şuraya 48 derece kaldı. BAD üçgeni ikizkenar üçgendi. Tabanı BD'ydi. O zaman D açısı 48 ise alfa açısı da 48 derece olur arkadaşlarım. 8. soruya geldik. <clears throat> ABC bir üçgen, AD açıortay. Tamam. DC'ye K dersen diyor BE 2K'ymış. Şurası ilginç, 2K'ymış. Tamam. Peki arkadaşlarım şu BEC üçgende önce bir açılar yazalım. 38, 71 daha 109 yapar. O zaman C açısına 71 kaldı. Şimdi arkadaşlar BEC üçgenine baktığımda 71, 71 bu ikizkenar üçgen. Demek ki BE 2K ise BC de 2K olur. DC K ise BD'ye K kaldı. Şimdi soruda dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. BAC üçgeninde AD doğrusu hem açıortay oldu hem kenar ortay oldu. O zaman aynı zamanda da yükseklik olur arkadaşlarım.
Üçgen, üçgen, ikizkenar üçgen olur. Değil mi? O zaman AC uzunluğu AB uzunluğuna eşit olur. Taban açısı 71 derece ise C açısı, B açısı da 71 derece olmak zorundadır. O zaman x artı 38 eşittir 71. X buradan arkadaşlar ne yapar? 33 mü yapar? Evet, 33, 71'den 38 çıkartırsak 33 derece olur. Peki. Evet. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgeni anlatırken şunu söyledik biz. Eğer bir geometri sorusunda birbirine eşit iki kenar varsa ve arada 60 derecelik bir açı varsa şuraya A diyelim, buraya da B diyelim. A ile B'yi birleştirip eşkenar üçgeni elde etmeye çalışalım. Neden eşkenar oldu? Bu ikizkenar üçgen tepesi 60 derecesi 180 60 çıkar 122'ye böl 60 60 eşkenar oldu. Peki o zaman gelin biz bu bilgiyi kullanmaya çalışalım bu soruda. Niye? Çünkü bak AB ile BC birbirine eşit ve tepe açısı 60 derece. O zaman ben A ile C'yi şöyle bir birleştireyim. 180'den 60 çıkar 120. O zaman tabanlara 60 60 kaldı. Bu eşkenar üçgen oldu. O zaman BA çift çizgi ise AC'de çift çizgi. ACD üçgeninde ikizkenar oldu. Şimdi 60 100'dü. Şuraya 40 derece kaldı. Şu taban açıları bulalım. 180'den 40 çıkarttım. 142'ye böldüm. 70 ve 70. Kimi soruyorsun bana? D açısını soruyor. D açısı arkadaşlarım 70 derece olur. Geldim 10. soruya. ABC bir ikizkenar üçgen. AE açıortay. AE açıortay. Arkadaşlar bu sorularda böyle bunu uzat. Uzat gelsin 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 gelsin. Tamam. Şimdi AB uzunluğu AC uzunluğu eşit olduğu için açıortay aynı zamanda ikizkenar üçgende açıortay aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda kenar ortaydır. Tamam. Yani arkadaşlarım şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Peki devam ediyorum. Burada bir gizli ikizkenar üçgen var. Hemen rengimi değiştireyim şöyle. E ile C'yi birleştirirsem BEC üçgenine baktığımda şu kırmızı doğru artık mavi oldu. Hem yükseklik olmuş hem kenar ortay olmuş. O zaman bu üçgen ikizkenardır. Yani BE uzunluğu EC uzunluğuna eşittir. O zaman B açısı 42 ise şu C açısı da 42 derecedir. Güzel. Peki arkadaşlar dikkat et. ECD üçgeni de ikizkenar. Çünkü burası çift çizgi. Buraya da çift çizgi vermişti bana. 42 var burada. 180'den 42 çıkar. 138. 2'ye böl. 69 69. Demek ki şu açı 69 derece. Şu açı 69 derece. Arkadaşlar şimdi bu mavi kafalı üçgene bakıyorum. İki iç açının toplamı bir dış açı. 42 artı x eşittir 69. X buradan ne yapar? 27 derece yapar. Cevabımız Adana şıkkı. Peki. Geldik 11. soru. Arkadaşlar ABC bir ikizkenar üçgen. Tamam, güzel. AH BH'a eşit. HD'ye eşit.
AB CD'ye paralelmiş. AB CD'ye paralelmiş. Tamam, onu da kullanalım. Peki arkadaşlarım, soruda dikkatimi çeken bir şey var benim. Nedir o? Şu BH doğrusu hem yükseklik olmuş hem de kenar ortay olmuş. Burada gizli bir ikizkenar üçgen var. Hemen B ile D'yi birleştiriyorum ben. B ile D'yi birleştirdiğimde ABD üçgeni ikizkenar üçgen oldu. O zaman şu AB uzunluğu AD uzunluğuna eşit oldu. O da zaten BC eşitmiş. Gayet güzel. Peki biz soruda neyi kullanmadık? Şu açıya mesela biz A diyelim. X dediği yer neresiymiş? CBH'mış. CBH soruyor. O zaman bu açı da A oldu arkadaşlar. AB doğrusu CD'ye paraleldi. Şu Z'yi gördüm ben. O zaman bu açı da A yaptı. Şimdi BC BD eşit olduğu için burası 2A ise burada 2A yaptı. Arkadaşlarım AB de BD eşit olduğu için A açısı A artı 10 ise şu D açısı da A artı 10 oldu. Şimdi arkadaşlar A, D, C üçgeninde üçgen iç açılarını toplayalım. Şurada bir A var. Burada bir 2A, 1A'da 3A artı 10 var. Burada da bir 10 derece var. 180 eşit. 4 tane A'mız 160. A dediğim şey 40 derece. Peki A'yı 40 buldum ben. Şimdi X'i bulmaya çalışacağım. A 40 olursa şu açı arkadaşlar A açısı 40 10'da 50 yaptı. O zaman şu B açısını arkadaşlar 40 derece kaldı. B, H, A üçgeni üçgen iç açı toplamı 180 derece olduğu için. Peki şu açıyı bulabilirim ben. B K diyeyim buraya. BK üçgeninde iki iç açının toplamı bir dış açı. O zaman burada 80 yaptı. A açısını ben 40 derece bulmuşum. O zaman bu açı A yerine de 40 yazdım. Şimdi BK C üçgenine bakıyorum. 80 var burada. Burada da 40 var. 120. O zaman X arkadaşlar 60 derece kaldı deriz. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. Hepinize iyi çalışmalar.